Alanya Koza Ürünleri Kooperatifi Başkanı Nilgün Akman, İpek Kozası'nın yeniden hayat bulma serüvenine ilişkin Alanya Posta Medya'ya çok özel bilgiler verdi. Alanya Belediyesi tarafından açılan İpek Kozası'ndan çiçek kurslarıyla bir zamanlar gelin duvaklarının ve gelin çiçeklerinin vazgeçilmez süsü olan koza çiçek, kursiyerler tarafından çeşitlendirilerek ipek ellerde hayat bulmaya devam ediyor. Alanyalı kadınların kooperatifi kurarken hangi amaçla yola çıktıklarını aktaran Nilgün Akman, Alanya'da kadınlar bu geleneksel el sanatlarını öğrendikten sonra kendi evlerinden satışlar yapabiliyor. Bir ürün alınıyorsa ve satılıyorsa bunun da bir vergilendirilmesi yapılması gerekir. Bunu Alanya Koza Ürünleri Kooperatifi'nin ticari kimliğiyle sağlayabiliyoruz diye konuştu.
Alanya'da kadınlar bu geleneksel el sanatımızı öğrendikten sonra kendileri kendi evlerinden satışlar yapabiliyorlar. Doğrudan satışlar yapıyorlar ama eğer toplu olaraktan bir yere satış yapacaksanız hani e, ticari olaraktan ben her şeyin vergilendirilmesi taraftarıyım. Evet. Bir ürün eğer alınıyorsa hani bunun da bir vergilendirmesi, satılıyorsa bir vergilendirmesi olması gerekir. Ve bunu şeyle sağlıyoruz. Alanya Koza Ürünleri Kooperatifi'nin ticari kimliğiyle sağlayabiliyoruz.
Öncelikle Koza Ürünleri Kooperatifi'nin yapmış olduğu ürünleri Alanya'daki kamu kurumları, özel şirketler bir prestij hediyesi olarak sunuyorlar diyen Akman, Alanya Belediyesi'nin kendilerine destekçi olduklarını aktardı.
Öncelikle Koza Ürünleri Kooperatifi'nin yapmış olduğu ürünleri Alanya'daki kamu kurumları, özel şirketler ürünlerini bir prestij hediyesi olaraktan e, sunuyorlar. Alanya Belediyesi de bu konuda gerçekten çok büyük destek veriyor. Yani kadınların yapmış olduğu bu el sanatını kendisi hediyelik eşya e, sınıfına dahil etti. Bu nedenle de hani oldukça gelişme gösterdi. İpek kozasından çiçek, dekoratif panolar, vazoluk çiçekler, gelin çiçekleri e, ve şu anda mesela gelinlerimiz artık evlenirken işte söz, nişan, düğün, isteme bütün bunlar için çiçeklerini ipek kozasından yapıyorlar.
Akman, bir koza çiçeğinden neler yapılabileceği ve üretilen ürünlerin Alanya tanıtımına katkısına da değindi.
Sosyal medya üzerinden bir sayfamız var. Alanya Koza Ürünleri Kooperatifi olaraktan Instagram sayfamız var. Orada ürünlerimizi tanıtıyoruz. Artık bu iki bin on iki yılından beri yaygınlaştığı için hani kimlere ulaşabileceklerini biliyorlar. Herhangi bir şekilde bir şirket şehir dışında birisine hediye götüreceğinde ya da misafirine hediye alacağı zaman telefonlarla bize ulaşabiliyorlar. Şu andaki satış noktamız burası. Ürünlerimiz piyasada satıldığından hem çok kaliteli hem de fiyat olaraktan gayet iyidir. Yani hani dışarıda satılandan daha ekonomik olaraktan satış yapabiliyoruz biz.
Kooperatif satışından elde edilen gelirlerin kooperatifin kasasında kaldığını dile getiren Akman, hazırladığımız projelerden dolayı kooperatifimizin satışlarında kar dağıtımı yapmıyoruz. Kooperatifimizin kasasında kalıyor. Üreticilerin ürettikleri ürünlerin bedelleri ödeniyor dedi.
Yapmış olduğumuz projelerden dolayı kooperatifimizin satışlarında kar payı dağıtımı yapmıyoruz.
Kooperatifimizin kasasında kalıyor o. Onun dışında e, üreticilerin e, ürettikleri ürünlerin bedelleri ödeniyor. Dışarıya yaptırdığımız işlerin bedelleri ödeniyor. Vergilerimizi, harçlarımızı ödüyoruz. Kalanını da elimizden geldiğince biriktirip Başkan Bey'in hep istediği bir şey var. Bir kreş e, yapmamızı istiyor. O kreşi yapmak için canla başla çalışıyoruz. İnşallah onu da e, hayata geçirebiliriz.
İnşallah.
Bunlarla çalışmaları falan filan gibi böyle bir.